Murat Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler de iyiyiz. Ee, öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben de Bursa Haber ekibine teşekkür ediyorum. Bizlere bu imkanı sağladıkları için.
Çok büyük keyifti. Şimdi ben böyle bir kısaca bir firmayı tanımak isteyeceğim tarihten başlayarak. E, firmayı anlatır mısınız bizlere?
Firmamız bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan bir işletmedir.
Evet.
Kendisi babamın Kırıkkale Silah Fabrikası'ndan emekli olduktan sonra Bursa'ya yerleşmesiyle bayrağı da benim devralmamla beraber ortaya çıkan bir işletmedir.
Evet, peki buranın kuruluş tarihi nedir Murat Bey?
bin dokuz yüz doksan beş yılında Bursalılara ve Güney Marmara'ya hitap etmeye başladık.
Ne güzel. Ee, Üstad Baba tabii burada. İsim neydi babanızın bu arada?
Tabii babam Sıddık Özen, Kırıkkale Makine Kimya Silah Fabrikası'ndan emekli.
Sıddık Bey. Buradan selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim kendilerine.
Ben teşekkür ederim.
Destekleri, emekleri çok büyük ve hala da devam ediyor.
Aynen öyle.
Siz de burada baba oğul sırt sırta omuz omuza vermişsiniz, mücadele ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Öncelikle çok keyifli bir yer kurmuşsunuz. Ee, dekor olarak, ambiyans olarak çok keyifli bir yerdeyiz. Tanıyalım mı? Neler yapıyoruz burada? Verdiğiniz hizmetler neler? Ürünlerimizde neler var? Kimlerle çalışıyoruz? Buyurun biraz burayı tanıyalım.
Biz öncelikle e, bunu söylemeden geçmek istemiyorum.
Buyurun.
E, Bursa'da ve çevresinde ve Güney Marmara e, grubuna hitap ediyoruz. Ve e, olmazsa olmazımız ruhsatlı silahların tamiri, bakımı, kaplaması, gravür işlemesi ve her türlü e, tüfeklerin e, bakımı ve onarım işlerini yapıyoruz.
Hani tamir anlamında ve bölüm anlamında A'dan Z'ye diyebiliriz değil mi aslında? Biraz tabii
A'dan Z'ye, evet, A'dan Z'ye genellikle müşteri potansiyelimiz e, asker, polis ve vatandaşlara hitap ediyoruz.
evet, arz talep meselesi sanırım ama tek çizgi ruhsatlı burada işlemler yapılıyor.
Tabii aynen öyle. Tabii ruhsatlı olması olmazımızdır. Yani kırmızı çizgimiz özellikle ve özellikle ruhsat olacak.
Evet, zor bir iş.
Zor tabii.
Yani emek istiyor, sabır istiyor, tecrübe istiyor ve en önemlisi sevmeden imkansız yapılması.
Zaten e, şu önemli, bir işi sevmezseniz başarılı olamazsınız. Seveceksiniz ki başarınız daim olacak.
Kesinlikle. Bu başarınızın sırrı ne peki Murat Bey? Çünkü sektörde çok ciddi bir istikrar var. Özellikle babanız Sıddık Bey.
Hı. Şimdi şöyle bir şey, e, her şeyden önemlisi e, babamın bu işin dediğim gibi e, mutfağından gelmesi, e, beni mesleğe yönlendirmesi ve e, önümde her daim bu işi bilen bir insanın çizgisinden yürümek e, başarıma başarı katacağına emin olduğum için devam ediyorum.
Ve ürünlerinizin de tabii ki arkasındasınız her zaman içinde.
Tabii haliyle yapılan e, her iş, yapılan her iş emek ve el emeği göz nuru olduğu için e, bu işletme var olduğu müddetçe, Allah da bize ömür verdiği müddetçe garantili. Tabii ama müşteri tarafından e, silah darbe görmediği müddetçe veya düşürülmediği müddetçe veya bir yere çarpmadığı müddetçe yaptığımız her türlü iş garanti kapsamında.
Evet, bunu söyleyebiliriz ama artık yetişmiyor maalesef. Alttan da personel gelmiyor.
Biz Bursa'daki röportajlarımızda bunu hissettik. Ya sadece sizin sektör değil, bir sanayide de artık çırak yok.
Şimdi belirttiğiniz gibi haklısınız. Bizim mesleğimiz de tamamıyla e, eski mesleklere yönelik. Yani zanaatkar dediğimiz gruba giriyor. Nasıl bir semercilik, nasıl bir e, kalaycılık veyahut da nasıl bir bakırcılık e, yok olmaya yüz tuttu ise bizim meslekte tamamıyla kişiye odaklı olduğu için ve özel bir meslek.
Maalesef.
Hani her insan bugün silah tamircisi olamıyor.
Olamaz.
İçişleri Bakanlığı'na onaylı resmi silah tamircisiyiz aynı zamanda ve İçişleri Bakanlığı'nın e, açmış olduğu sınav çerçevesinde bir silah tamir bakım yetki belgesi alıyoruz.
Evet. Evet, belki bu bayrağı Poyraz Efe de e, düzeltiyor, Poyraz Eren de devralır sizden.
Aynen öyle.
Üçüncü kuşak devam eder.
İnşallah zaten e, gördüğümüz gibi resmimizde de var.
Niye olmasın?
Üç nesil e, aynı anda e, iş başında inşallah olacağız diye düşünüyoruz.
Evet, e, fark ettim. İnşallah diyelim. E, peki bölge olarak nerelerle çalışıyorsunuz Murat Bey? Yani yurt içi, yurt dışı ya da bilindik firmalar.
Şimdi şöyle bir şey, e, tamamıyla yurt içi e, odaklıyız. Hani yurt dışıyla herhangi bir silah olduğu için ve demin de izah ettiğim üzere ruhsatlı olduğu için e, yurt içi haricinde yurt dışı maalesef.
Yurt içinde çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Aynen öyle.
Son soru. Hedeflediğiniz yerde misiniz? Şöyle bir geriye dönüp bakarsanız film şeridi gibi geçse. Buraları hayal ediyor muydunuz ya da bundan sonraki hedef ve projelerde kısmetse neler olacak?
Şimdi şöyle bir şey, e, sektörde her zaman en iyi olmanın e, yanındayız. Ve e, bayrağı babamdan devraldığım için doksan dokuzdan bu zamana kadar hani benden sonraki kuşağa bayrağı nasıl devredebilirim onun hedefindeyim. E, aynı zamanda da hani burası babadan oğula geçtiği için belki biz de bayrağı bir başkasına devredebilir miyiz onun derdindeyim.
Evet, İdolünüz babanız sanırım.
Aynen öyle.
İdol olarak değil mi? Bıraktığı en büyük miras da dürüstlük sanırım size.
Aynen öyle.
Değil mi? Ee, hala da aktif olarak çalışıyor. Tabii ne hedef bitecek ne hayal. Bu yaşam boyu devam edecek.
Aynen öyle, katılıyorum size.
Sıddık Bey de bitiremedi. Hala devam. Bu böyle olacak.
Kendisi tabii yirmi beş yıl makine kimyaya e, hizmet verdi.
Yani.
yirmi beş yıldan sonra bir yirmi beş yılda serbest piyasaya hizmet ediyor ve hala Allah'a çok şükür yanımızda yani.
Evet. İzmir. Hala da aktif.
Omuzum.
Zaten çalışmaya bırakırlarsa yaşlanırlar. Gerçekten o zaman olur.
Tabii o da doğru. Siz de haklısınız.
Peki Murat Bey, buradan son olarak Bursa'ya, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz? Böyle son mesajı ben size bırakmak istiyorum.
Şimdi şunu öncelikle ifade etmek isterim. Ee, insanlar tabii ki silaha hayır diye bir algı e, oluştu ama ben de şunu ifade etmek istiyorum. Silah tek başına bir korku abidesi olmasın.
Öcü değil.
Çünkü öcü değil, evet haklısınız. Tüm dünyaya baktığınız zaman düzeni de koruyan bir silah. Ama bu silahı da kullanan da bir insan. Eğer ki insan kendisini tam olarak adapte ederse bu silah öcü olmaktan dışarı çıkar.
Ve eğitim ayrıca doğru ellerde olması lazım.
Tabii eğitime doğru elde olması da en önemli handikap.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Murat Bey sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınız her zaman daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın, sağ olun.
İlginize, alakanıza sağ olun.
Hoşça kalın.